Evi yıkılmayanları da devlet yıktırır.
Hı?
Evi yıkılmayanları yıktırır.
Ufuk kirlen yıkılmaz.
Çatıyı sökersin, başka yere sokabilir.
O kadar büyüktü ki bizim doğal pınardan akan sularımız vardı. Biz oraya su almaya gittik çünkü enerjiler hep patlamıştı. Oranın suyu bile kurumuş, yolunu değiştirmiş. Şu an nereye akıyor bilmiyoruz. Yani yılların suyu derler, bilinir hatta belgesellere falan çıkmıştır. Kurudu, oranın suyu bile yolunu değiştirdi.
Çünkü görse diyor böyle gördüm daha kötü oldu.
Hadi.
Abimin iki oğlu, bir, iki torunu, bir gelini. Teyzemin oğlu, gelini, o çocukları. Ailecek. Çok cenazemiz var. Bu tarafta da çok, o tarafta.
Yani halamın
Bunu hala, üç dört tane halesinin kızları ailecek.
halamın kızı, oğlu, gelini, ondan sonra halamın kızının ailecek eşi, iki çocuğu geldi.
Çok.
Yani ailecek hep.
Saykırkan'da doğdum, büyüdüm.
Az indir istersen şeyden.
Ailem orada yaşıyor. Ben burada üç senedir üniversite okuyorum. Sınıf öğretmenliği okuyorum. Burada benim evim vardı. Ara tatil sebebiyle memlekete gitmiştim. İşte babamın, kardeşlerimin yanına. O gece büyük abim benim köy korucusu göreve gitmişti. Yengem hamile. Onun yanına geçmemi söylemişti abim. Onun yanına geçtim. Babamla küçük abim bizim kendi evimizdeydi. Gece dört sularında zaten on iki bir gibi uyumuştum. Bir sarsıntı oldu. Küçüktü daha böyle. Ben hemen uyandım. Yengemi uyandırdım. O ara küçük yeğenim bir buçuk yaşında sobanın altında yatıyordu. Soba kopacak sandım, onun altında kalacak sandım. Onu kucakladım zaten direkt. Yerimizden kalkamadık zaten. Ee, cesaret edemedim yani. Korktuk ta ki küçük kardeşim bizim evden çıkmış. Bizim kapıyı açın, kalkın, uyanın diye bağırınca yengemi tuttuğum gibi dışarıya çıktım. Bizim ev yıkılmıştı, babam yerdeydi zaten. Onu da duvar vurunca balkondan aşağıya düşürmüş. Ee, karşı komşumuzun evi yıkılmış, bir toz dumanı vardı.
Yani bu şekilde o an ne yaşadık hiçbir şekilde anlayamadım. Yani ben şey diye düşündüm herhalde, dedim kıyamet kopuyor. O kadar kötü bir sarsıntıydı ki çok şükür hani kaldığım evde böyle bir hasar olmadı. Evde kullanılacak hiçbir şey kalmadı, orası ayrı. Ama eğer o ev herhangi bir şekilde bir yıkılsaydı, bir şey olsaydı ben yengemle yeğenimi asla çıkaramazdım. Ya da abim gelip bana seslenmeseydi ben onun sesini duyana kadar olduğum yerden kalkamadım zaten. Ya babamı da öyle görünce daha kötü oldum. Sonra işte komşumuzun kapısı sıkışmış, beş kişilik bir aile. Onları çıkarmaya çalıştık. Kapılarını baltayla kestik. Çok şükür kurtardık onları. O an çok üzülmüştüm ev bark gitti diye ama sonra öğrendik ki olayın yani vahimiyeti çok farklı. Ee, akrabalarımızdan kayıplarımız oldu. Alt komşudan kayıplarımız oldu. Onları öğrenince hiçbir şey umursamadım yani. Dedim ki çok şükür ailemin canı sağ. Her şey zamanla olur. Öyle dedim. Yengem hamileydi zaten. Araba bulur bulmaz yollar biraz düzelir düzelmez. Onu aldım buraya getirdim. Bir buçuk haftası kaldı doğuma. Biz e, ilk ben geldim, amcamlar geldi, dünürlerimiz geldi.
Amcası, dünürü,
Biz beş aile bu evde kaldık.
amcaoğullarımız.
Yavaş yavaş onlara yerleştirdik. Yani onlar ev tuttular. Ee, onlar için koştur, koşturmaya çalışıyorum. Çünkü elimden gelen tek şey bu. O insanlara bir şeyler yapmaya çalışıyorum burada.
Tutamıyorum, yaşamıyorum, konuşamıyorum. Böyle depremler olurdu bizde üç nokta falan ama sallanırdı, geçerdi. Yani hiç böyle korku da aklımıza gelmezdi yani, tamam deprem oldu ama bu farklı bir şeydi yani e, anlatılmaz yani, yaşamadan anlatılmaz. Kişi ailemizden kaybettik, kendi kanımızdan. Sarayda şu an kendimizi en azından güvende hissediyoruz. Ha, buranın insanları da sağ olsun yani misafirperver insanlarmış. Ben üç gün oldu buradayım. Yani sağ olsunlar, her çeşit yardıma koştular yani depremzede olarak bize. Bilemiyorum, teşekkür ediyorum. Buranın insanı gerçekten iyi bir insan. Şöyle, e, memleketini kimse terk edemez. Yani mutlaka döneriz yani.